Bir kalp kaç defa sever, orada bana da var mı yer? Söylesene sevgilim, aşk kaç beden giyer?
Hadise, geçen yazdan beri aşk yaşadığı iş insanı Mehmet Dinçerler'le Çırağan Sarayı'nda sessiz sedasız evlendi. Sadece aile fertlerinin katıldığı nikah öncesi ünlü şarkıcı, kız kardeşi Derya Açıkgöz'le sosyal medya sayfasından asansörde çektiği bir selfiesini yayınladı, sıradan bir hafta sonu geçireceği izlenimini vermeye çalıştı. Oysa 36 yaşındaki Hadise birkaç saat sonra kendisinden 3 yaş küçük olan Dinçerler'le evlenecekti.
Bugün benim günüm, güneş benim, dünya benimle, ay benim bugün.
Geçen haftalarda Mehmet Dinçerler'in ailesinin muhafazakar çizgisi nedeniyle Hadise'nin Kadir Gecesi'nde evleneceği ve öncesinde imam nikahı yaptığı haberleri dolaşmaya başlamıştı. Ünlü popçu ile ilgili gündeme gelen bu iddia kısmen doğru çıktı ve Hadise Kadir Gecesi'nden 3 gün sonra yani 30 Nisan'da nikah masasına oturdu. Alınan gizlilik kararı nedeniyle düğüne ait tek bir kare bile dışarı sızmadı. Sadece damat Dinçerler'in kardeşi Tuğba Dinçerler ve Hadise'nin kız kardeşi Derya Açıkgöz'ün paylaşımları sosyal medyada nikaha ait görüntüler olarak yer buldu.
İstersen bana ukala mukala de.
Nikahta Hadise'nin giydiği gelinlik de merak konusu oldu. Gelen bilgilere göre Hadise gelinliğini İstanbul Fashion Week kapsamında Çırağan Sarayı'nda 10. yıl defilesini de izlediği modacı Nihan Peker'e diktirdi. Ünlü şarkıcının nikahını da defilenin yapıldığı yerde yapması ilginç bir tesadüfü beraberinde getirdi.
Çok saftım değil mi ben de, olanları yuttum yani.
Hadise, geçen cumartesi kıyılan nikahtan bir gün sonra Kıbrıs'ta sahne. Şarkıcının sahnede alyans yerine eşi Mehmet Dinçerler'in evlilik teklif ederken hediye ettiği 3 milyonluk yüzüğü taktığı görüldü ve konserin ilerleyen dakikalarında beklenen açıklama geldi. Hadise, Prenses şarkısını seslendirmeden önce salondaki seyircilere evlendiğini açıkladı ve eşini övgü yağmuruna tuttu.
Bu şarkıyı yıllardır söylüyorum. Ama ilk defa evlendikten sonra ilk defa seslendiriyorum. Prenses şarkımda şöyle bir şey söylüyorum. Prenses gibiydim baba evinde. Ama eşim bana gerçekten kraliçe gibi bakıyor. Prenses değil, kraliçe. Ona buradan teşekkür ediyorum. Her şey için. Beni bu kadar güzel sevdiği için. Hep yanımda olduğu için.
Hadise'nin evlilik açıklaması 2019 yılında bir konserinde sarf ettiği şu sözleri akıllara getirdi.
Yani bir gün evlenirim.
Karşınıza çıkıp ben evlendim arkadaşlar da demem, onu söyleyeyim size. Mutlu...
Ondan haberimiz olur herhalde, o kadar değil.
Bilmiyorum. Olmayabilir, sonra olabilir. Ben özel hayatımı özel yaşamayı sevdiğim için ben kendi mesela doğum günü partilerimde bile hiç kimseye izin vermem resim çekmelerine, sosyal medyaya yüklemelerine. Benim böyle bir altın kuralım var kendi özel hayatımla ilgili. O yüzden aşk özel hayatımı da çok zor arkadaşlar, size söyleyeyim. Yani yani gelinlikle karşınıza çıkıp hoş geldiniz arkadaşlar diyeceğimi beklemeyin.
Biz bulup çekelim, öyle yapalım.
Ünlü şarkıcı daha önce de sevgilisini asla sosyal medyadan takip etmeyeceğini ve beraber fotoğraf paylaşmayacağını açıklamış ancak Kaan Yıldırım'la aşk yaşarken tüm bu sözlerini unutmuştu.
Evet, artık ben aşığım arkadaşlar. Birisi var hayatımda, hiç demedim. Evet. Demeyeceğim de. Hiç olmayacak bu çünkü öyle bir insan değilim. Instagram'da da sevgilimi asla takip etmeyeceğim. Asla resim koymayacağım. Ben o insan değilim. Instagram'da da sevgilimi asla takip etmeyeceğim.
Hadise Kıbrıs konserinde ayrıca isim vermeden eski sevgilisi Kaan Yıldırım'a da oldukça sert bir gönderme yaptı. Geçen yıl Ebru Gündeş'e Reza Zarrab'ın boşanma davası sırasında herkesi şok eden bir ihanet iddiası ortaya atıldı. Ebru Gündeş'in O Ses Türkiye'de de beraber jüri üyeliği yaptığı Hadise'nin Reza Zarrab'la yasak aşk yaşadığı, bu duruma Amerika'ya giden bir falcının da tanıklık ettiği öne sürüldü. Üstelik ağızları açıkta bırakan bu skandal iddia ile ilgili yapılan haber Ebru Gündeş'in boşanma davası dosyasına bile girdi. Kimse benim namusumu, şerefimi lekeleyemez diyen Hadise aynı gün yazılı bir açıklamayla dedikodulara ateş püskürdü. O dönem hadiseyle aşk yaşayan Kaan Yıldırım da başta şarkıcıya destek verse de söylentilere daha fazla kulaklarını tıkayamadı ve hadiseyle yollarını ayırdı. Yaşadığı bu olayı unutamayan Hadise, geçen yaz Kaan Yıldırım'dan ayrıldığı hafta Bodrum'da el ele görüntü verdiği ve geçen hafta sonunda evlendiği Mehmet Dinçerler'in üzerinden Kaan Yıldırım'a şu sözlerle tepki gösterdi.
Asla ve asla dışarıdan gelen o iğrenç lafları duymadığı için işte gerçek adamlık budur. Mehmet, seni seviyorum. Çok seviyorum. Acaba o kişi karşıma çıkacak mı derdim yıllarca. Ve çıktı. İnandım. İstedim. Allah'tan istedim. Ve verdi. Ve çok mutluyuz. Çok teşekkür ediyoruz.
Tamam ama sonrasında hep var. Kime
Mehmet Dinçerler'le nişan fotoğraflarını geçen günlerde İstanbul Kongre Merkezi'nde verdiği konserde Barkovizyon'dan yayınlayan şarkıcının düğünüyle ilgili bilgileri de bayram konserinde anlatması şaşırttı.
Hayranlarım çünkü çıldırıyorlar. Ne olur bir resim, ne olur bir resim. Biz çok özel yaşamak istedik o anımızı. Çünkü her şeyimiz bildiğiniz gibi her şey çok yazılıyor. Her anımız çok ters yazılabiliyor. Ne bileyim, bir yerden çıkıyorsunuz, konuşmuyorsunuz, konuşmuş gibi yapıyorlar. Her şeye cevap yetiştiremiyoruz. O yüzden bu anımızı çok özel yaşamak istedik. İlk defa da bunu burada sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü bugün bayram ve sizler bu özel günde buraya geldiniz. Benimle, ekibimle olmak istediniz. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki.
Hadisenin gerçek adam budur diyerek övdüğü eşi Mehmet Dinçerler'in adı geçmişte Deniz Akkaya, Ece Seçkin, Rojda Demirer, Ceylan Çapa, Eslem Akar ve yakın dostu Ekin Mert Daymaz'ın da eski sevgilisi olan Hande Erçel başta olmak üzere çok sayıda ünlü güzelle anılmıştı. Dinçerler'in adı ayrıca Asena Atalay'ın Caner Erkin'le evli olduğu dönemde yasak aşk haberlerine karışmış, bu yüzden şarkıcı Berkay'a düzenlenen silahlı saldırıda olayın azmettiricisi oldukları iddiasıyla Atalay ve Dinçerler'in emniyetteki ifadelerine başvurulmuştu.
Aydınlansın diye şu kirli yüzler, biz durmadan savaşırdık.